Finale kadar oynanan klipleri yorumlayacağız hep beraber sizlerle. Hızlı bir şekilde ilk fight'ımızı başlattım. Oo, bu bu benim oyuncum diye baba şu pik, şu pikin yani I C, I C, I C dediğini duydunuz. Biz onun çok daha fazlasını söylüyorduk o gün. Benim nabzım yüz ellilerde falandı büyük ihtimalle. Koştu arka tarafta. Nasıldı?
Gururlu bakış.
Yani bak harbiden gerçekten başardık dediğim oyunculardan bir tanesi oldu kendisi. Çok da bize moral olarak yani o süreçten kopmamamız için gereken bir clutch'tı. Bayağı iyi. Bunu puanlayamam ya, bu on. Bu çok iyi. Diğerine bakıyorum. Şu an kimin fight'ındayız? Boğar takımının oyun sonu Karayla olan fight'ı. Oo, bu da iyiydi. Burada burada Boğar'dan bir hata geliyor. Aslında burada bir C E O da bir hata yapıyor. Boğar bir hata yapıyor. Bu harbiden bu pozisyon Kaos ilk başta güzel oynamış. Ama ondan sonra tabii Lewis'in burada çok ekstrası var ya. Lewis yapıyor bu sporu. Lewis bu tarz olayları yapmayı seven oyunculardan bir tanesi. Zaten son birebir bir clutch'ı kalıyordu. Onu da gayet rahat bir şekilde alıyordu galiba. Havli'nin bir bomba şansı var. Onu da başaramıyor. Öyle hatırlıyorum. Bombayı tam nereye atıyordu? Harbiden bombayı da güzel atmış aslında. Lewis çok güzel kaçmış. Ve kitini bastıktan sonra güzel bir clutch ya. iki birlik güzel bir clutch. Yani I C kadar hype'ladı mı? Hayır. Ama sonuç olarak takımına on puan kazandırdı. Öyle bakmak gerekiyor bu işe. Toplamda belki de eksi altı yedi puanlık bir olay yaptı. O yüzden bu daha bir öne çıkıyor olabilir ama I C'nin clutch çok ayrı bir dava. Şu ana kadar izlediğim. Ölüm kalım meselesi. Oo. Bu iyiydi. Su, yani Sülüs'ün yok. Bu ne diyorsun Sülüs'ün attığı clutch'a? Fenerbahçe'ye, üç kişiye. İyiydi ya. Güzel yılan ya. Güzel. Bak. Yani jump scare atmış ama üçünü de çok iyi vurmuş. Harbiden D B S'i oynamış yani şurada. Ki S on iki falan var karşısında. Çok güzel bir versus üç bu. Ama haberleri yok. Öyle bir durum. Ama bu olayı da çok iyi değerlendirmiş. Yani bunu yapabilmek de bir ayrı bir başarı. İlk baştakini on verdiysem Lewis'e yedi vermişimdir. Sülüs'e dokuz vermişimdir. Aha! Şey fight'ı bu. Guild'la Fenerbahçe'nin bu çok ayrı bir aşağılayıcı bir hareket ya bu.
Bu Akif'in ayakta bıçak attığı. Yani şansa bala bir tane mermi yese fight'ta kaybedecekler orada ama o kadar bir eminler ki karşının ne kadar kötü bir takım olduğuna ki çıkamadılar zaten. O yüzden bu da öyle çok öyle puanlanabilecek bir şey değil. altı veririm ama ayakta bıçak atıyor. Heal da atıyor. sekiz olsun. yedi olsun hadi. Yo altı ya. altı. O kadar da değil. O kadar da değil. Bıçakla bir hareket etmesi çok güzel sadece. Bu ne? Oo, benim tahmin ettiğim fight'sa bu. Değil galiba. Oha. Oğlum Ozi ne yapmış lan burada? Ben bu maçı izlemedim. Sanhok'ta İda'ya bir versus dört koyuyor. Ben de görmedim. Bunu nasıl görmedim? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ki dördüncüyü başka birisi vuruyor galiba. Evet, dördüncüyü başka birisi vuruyor. Başka bir takım yardım ediyor. Takım arkadaşı mı yardım ediyor? Evet, takım arkadaşı yardım ediyor galiba. Veririm ya. sekiz, sekiz veririm. dokuz da olabilir. Öyle söyleyeyim. Çok güzel bir pozisyonmuş bu. Oo, bu da çok iyi. Keç'in white pick. Çıkıp geri girip çıkıp geri girip çık. O bunu bir daha izlemek istiyorum ya. İlk başta çok kötü pick açıyor aslında. Ama ondan sonra şu pick var ya. Yani demeyecek clutch atan çocuk bu arada bu da. Yani oynanış, hareket olarak o candan onu vurması bence çok zor hareketlerin bir tanesi. sekiz, sekiz buçuk, dokuz arasına koyarım. Ama tekrardan söylüyorum I C bire koyarım. Kendi oyuncum olduğu için değil. Harbiden orada yapması gereken çok güzel bir clutch attı. Yeri de biliniyordu. Orada olduğu da biliniyordu. Kit dönebileceği, yani canının az olduğu da biliniyordu. Ve ona göre oradaki fight öyle. Evet, karşısındaki takım şey Guild. Ama kim olursa olsun orada bir iki tane mermiyi tutturup adamı alabilecek pozisyondaydı. Olayların bunlar. Ama benim buraya koymak istediğim ekstra kime dokuz puan çıkartırsın dersen Fenerbahçe'nin hangi takımaydı?
Simple'dan bahsediyorsun.
Evet. İda'ya mı? İda hep clutch mıymış? Yani orada Simple'ın Sevian vardı bir de galiba yanında. Sevian baitliyor. Sevian'ı bait olarak koyuyor öyle. Ondan sonra arkadan çıkıyor ve sonra koyuyor. Bam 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 dedi. O pozisyon bence o da çok güzel bir pozisyonda, o da win'i getirdi. Bence çok zor bir clutch'tı. dokuzda ona veririm. dokuz, dokuz buçuk. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de kendi puanlamalarınızı tabii ki yorumlara yazmayı unutmayın diyorum efendim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.